Aslında üç soru sordunuz. Üçüyle alakalı ayrı program yapılabilir.
Haklısınız.
Şimdi biraz önce e, Sayın e, konuğunuzu da dinledim, sohbetinizi. Gayet e, bilgilendiriciydi. Orta Doğu'da bugün çevresel etkilerin ne kadar tahmin edilemez olduğundan bahsettiniz. Böyle e, bir durumda uzun vadeli stratejik bir eylem planı ortaya koyamıyorsunuz. E, stratejik hareket edemiyorsunuz. Bazen irrasyonel ya da sonucu hiç beklenmedik e, kararlar alabiliyorsunuz. Şimdi böyle bir durum e, Türkiye'nin çevresindeki birçok coğrafya için geçerli ama Balkanlar bin dokuz yüz doksanlarda böyleydi. iki binlerin başına kadar böyle devam etti. Şimdi tam tersi. E, yaklaşık bir on beş yıldır barış ve istikrar e, ortamı söz konusu. E, barış ve istikrarın söz konusu olduğu bir coğrafyada e, uzun vadeli strateji belirleyip geliştirebilirsiniz. E, Türkiye'de bunu yapmaya çalışıyor Balkanlarda. Ne yapıyor? E, iki binlerin ortalarından e, bugüne e, Balkan ülkelerinin tamamıyla, Balkan derken hem Avrupa Birliği içinde olanlar var hem de altı ülke şu anda henüz Avrupa Birliği'ne üye değil, üyelik süreçleri devam ediyor. Bütün bu ülkelerle e, ekonomik, e, sosyokültürel ve siyasi ilişkilerin geliştirilmesine dair Türkiye'nin çabaları var. E, ve bu çabalar e, hem Balkan ülkelerinde çok ciddi yankı buluyor, hem de uluslararası e, toplumda Türkiye buradaki yükselen en önemli aktör olarak görünüyor. Şu anda e, akademik yayınlarda da bunu görebilirsiniz. E, üç tane bölgesel aktörden bahsediliyor Balkan coğrafyasında. Biri Avrupa Birliği ki ana aktör şu anda Avrupa Birliği'dir. Çünkü bütün e, Avrupa Birliği dışındaki altı ülke e, birinci dış politika önceliklerini Avrupa Birliği üyesi olmaya yönelik belirlemişlerdir. Ama bunun yanında e, Türkiye ve Rusya'dan bahsediliyor. Rusya'nın enerji üzerinden Balkanların bazı ülkelerinde e, ekonomik gücü var. Bir de tabii yine Sırp Ortodoks ya da Slav Ortodoks e, kesimde bir yumuşak gücü var. Türkiye'nin ise planı şu. E, bir kere zaten Balkanlardaki Müslüman topluluklar Türkiye'den çok şey bekliyor. E, onların kalkındırılması ve e, siyasi, ekonomik, kültürel e, gücünün artırılması için Türkiye çalışıyor ama sadece bu değil. Türkiye bütün bölgenin aslında bu barış ve istikrar ortamının devam etmesini istiyor. Bu çok önemli. Türkiye'nin etrafında çıkabilecek her türlü çatışma, her türlü kriz ilk başta Türkiye'ye zarar veriyor. Çünkü Türkiye'nin bütün bu bölgelerle ilişkileri var. E, tarihten bu yana gelen e, bağlar bunlar. Ekonomik, sosyal, kültürel birçok alanda bağlarımız var. Gayrimüslimlerle de dahil olmak üzere. Buralarda çıkabilecek herhangi bir kriz öncelikle bu bağları zedeliyor ve Türkiye'yi taraf olmaya zorluyor. Şimdi e, Sayın Başbakanımızın Belgrad'a yaptığı ziyaret bu açıdan çok önemliydi. Türkiye'nin Sırbistan'la ilişkileri e, Bosna Savaşı yüzünden, daha sonraki Kosova Savaşı yüzünden çok yara almıştı. Çünkü orada e, doğrudan Sırpların gelişmesi, genişlemesine yönelik bir politika izlemişti Belgrad, o zamanki yönetim. O yönetim iki bin yılında devrildi. E, Belgrad'da normal bir dış politika e, izlemeye karar verdi. Orada farklı partiler iktidara geldiler. En son şu anda iktidarda olan parti de öncelikle Avrupa Birliği ile olan ilişkilere önem veriyor ve e, çok boyutlu birçok ülkeyle ilişkilerin geliştirilmesini istiyor. Bunlardan biri de Türkiye. Türkiye'nin gelip orada yatırım yapması konusunda çağrıları olmuştu oradaki başbakanın. E, bu konuda Türkiye-Sırbistan ilişkileri son yıllarda özellikle ekonomik alanda bir hayli ilerledi. Yalnız bazı işte iki taraf arasında hala imaj problemi var. Yani karşısındakini tarihsel bir düşman olarak görüyor. Özellikle Sırp Ortodoks muhafazakar çevreler, Türkiye'yi yayılmacı bir güç olarak gören ya da gösteren bazı çevreler var. Herhangi bir söylem, o yüzden Türkiye'de kurulan söylem bazen orada amacı dışında farklı boyutlara çekiliyor. Bakın işte buraya Türkiye zaten yayılmaya geldi, zaten Sırplara karşı gibi. Orada ortamı karıştırmak isteyen bazı çevreler olduğu için ilişkiler bir ilerliyordu. Sonra yeniden bir, bir yerde bir söylemsel kriz çıkıyordu, duruluyordu. Sonra tekrardan kuruluyordu. Şimdi bu son ziyaret çok önemliydi. Bir kere yüz otuz iş adamımız, Türkiye'den yüz otuz iş adamı oraya bir uçakla gittiler ve başbakanların olduğu, bakanların olduğu bir ortamda bir iş forumu yapıldı. Ve Sırbistan Başbakanı şunu söyledi: Türk iş adamları buraya gelsinler, hepsine bölge ülkelerinin tamamından daha iyi imkanlar sunacağız, yatırım imkanları sunacağız. Bunu söyledi. Ve iki başbakan şunu da deklare ettiler. Ee, yakın bir zaman içerisinde Türkiye ve Sırbistan arasında bir yüksek işbirliği konseyi kurulacak. Böylece ilişkiler stratejik ortaklığa dönüştürülecek. Böylelikle Balkanlarda Türkiye, e, Sırbistan'ın diğer etraftaki e, ülkelerle, yani sorun yaşadığı ülkelerle olan sorunlarının da çözülmesinde bir e, arabulucu rolü oynuyor. Bosna Hersek, Sırbistan, Türkiye arasında bir üçlü mekanizma var. E, bu konuda mesela özellikle Bosna'daki e, Sırp e, devletinin kontrol altında tutulması, Sırp entitesinin kontrol altında tutulması için Türkiye yoğun çaba harcıyor. Arnavutluk Sırbistan ilişkilerinin gelişmesi için Türkiye yine e, katkı veriyor. Şimdi Kosova sorununda sadece büyük bir görüş ayrılığı var ama Kosova konusunda zaten Sırbistan dünyanın birçok önemli gücüyle farklı düşünüyor. Bunun dışında Türkiye ile Sırbistan arasındaki ilişkilerin gelişmesi demek, Türkiye'nin Balkanların tamamı üzerinde bir var olan bir bölgesel aktör haline gelmesi demektir. Böylece oradaki istikrarın, oradaki karşılıklı bağımlılığın artırılmasına Türkiye katkı sağladıkça orada savaş riski, çatışma riski azalacak. Böylece zaten Balkanlar Türkiye'nin çok yakınında, komşusunda olan bir bölge. Hatta Türkiye de Balkanların bir parçası, öyle düşünebiliriz. Burada Türkiye kalıcı bir aktör olabilir. Aksi takdirde bir çatışma ortamında Türkiye aynen bugün Orta Doğu'da olduğu gibi taraf olmaya zorlandığında orada kuracağı ilişki potansiyelinin sadece bir bölümünü kullanabilir. O açıdan Sırbistan e, ziyareti çok önemliydi.
Evet. Mehmet Bey, e, Balkanları, bu benim kendi görüşüm, Baltıklardan bugün e, Ukrayna, Ukrayna'dan Balkanlar, Balkanlardan Karadeniz ve Akdeniz, Türkiye'nin alt sınırının tamamı, yukarıda Karadeniz üzerinden Hazar ve Rusya'ya giden bir zin, kriz zincirinin halkası olarak görüyorum. Türkiye Balkanlara yeterince önem veriyor mu ki son zamanlardaki, son zamanlarda da geniş bir dilimi söylüyorum, e, bu bölgeye yönelik aktifliğinin bunu, bunun farkında olduğunu gösteren işaretleri var. Siz de aynı fikirde misiniz?
Aynı fikirdeyim. Türkiye enerjisi ve kaynakları yettiği müddetçe Balkanlara ilgi göstermeye çalışıyor. Ee, Arap Baharı sonrasında işler biraz değişti. Çünkü Türkiye enerjisinin büyük bir bölümünü Orta Doğu'ya harcamak zorunda kaldı. Çünkü e, orada her türlü tehdit çıkabilir. Tehdit algılamaları kuvvetli olduğu için e, bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de dış politikasını e, Orta Doğu merkezli kurgulamaya başladı. Ama Arap Baharı'ndan hemen önce iki bin dokuz iki bin on yıllarında Türkiye Balkanlarla olan ilişkilerinin belki zirve yıllarını yaşamıştı. Şöyle ki e, kurulan ekonomik, sosyal, kültürel ilişkiler aynı zamanda siyasi açıdan da meyveler vermeye başlamıştı. Yani Türkiye ülkeler arasındaki sorunlarda aktif bir arabuluculuk rolü oynuyordu.
Güzel.
E, işte Güneydoğu Avrupa İşbirliği sürecinin desteklenmesine kilit ülke pozisyonundaydı. Sonra mecburiyetten dolayı tabii e, Balkanlarla olan siyasi ilişkiler biraz gerilemeye başladı. Ama ekonomik, kültürel, sosyal ilişkiler artmaya devam etti. Yani orada Türkiye'nin kurumları kuruluyor. Mesela Sırbistan'da e, Yunus Emre Enstitüsü ilk defa e, bir şube açtı iki bin on beş yılı içerisinde. E, Anadolu Ajansı hem Üsküp'te hem e, şu anda Bosna Hersek'te çalışıyor. E, T R T'nin şubeleri açıldı Balkanlarda. Halkbank e, bu sene, yani geçen senenin ortalarında Sırbistan'da ilk kez bir Türk bankası olarak faaliyet vermeye başladı. Diğer e, Balkan ülkelerinde zaten Türk bankaları çalışıyor. E, böylece yani her alanda Türkiye aktifliğini devam ettiriyor ama bu siyasete yansıyamadı son yıllarda dediğim gibi, çünkü ana öncelik Orta Doğu'ydu.
Peki Mehmet Bey, şimdi tabii doğal olarak en çok canınızın yandığı yere odaklanıyorsunuz. Orta Doğu'da Türkiye'nin e, enerji ve zamanının bir kısmını alıyor. Bunda bir beis yok. Ancak konuşmanızın başında Balkanlar meselesini Avrupa Birliği, Rusya ve Türkiye arasında paylaştırdınız. Paylaştırdığınız andan itibaren de bu üçlü kimi zaman müttefik, kimi zaman da rakip ama daha çok rakip haline dönüştü. Ben şimdi Rusya ve Türkiye arasındaki gelişmeleri az çok biliyoruz. Balkanlar konusunda Avrupa Birliği'nin tavrı nasıl? Özellikle bizim son zamanlarda Avrupa Birliği ile ilişkilerimizin tazelendiğini de düşünürsek, orada da bir yakınlaşma var biliyorsunuz. Balkanlar burada nasıl bir rol oynuyor? Yani Brüksel'in bakışını merak ediyorum.
Şimdi e, biraz önce sorduğun soru, yani Türkiye Balkanlara ne kadar zaman ayırdı? Son yıllarda siyaseten dedik Orta Doğu kadar ayıramadı. Avrupa'da öyle. Avrupa'nın da birçok önceliği vardı son yıllarda. İşte Yunanistan'daki ekonomik kriz olsun, Ukrayna krizi, Suriye. E, bunun gibi sorunlar yüzünden Balkanlar entegrasyon planı ki bütün e, Batı Balkan ülkelerine, yani şu anda üye olmamış altı ülkenin e, yakın bir gelecekte Avrupa Birliği'ne üye olması hedefleniyordu. Ama bu konuda Avrupa Birliği çok fazla inisiyatif alamadı. O yüzden şöyle tartışmalar başladı Avrupa Birliği'nde. Biz buraya yeterince ilgi göstermezsek buraya farklı aktörler girer. Yani korktukları birinci aktör Rusya. Çünkü ekonomik gücü olan, bir de ne yapacağı belli olmayan bir aktör. Görüyoruz işte bir anda Rusya çok fevri hareket de edebiliyor dış politikada. Türkiye'nin orada yayılmacı ya da e, İslamcı emellerin olduğuna dair haberler, e, yorumlar çıkıp Avrupa Birliği'ni Türkiye karşısında eyleme zorlayan, zorlamaya çalışan çevreler vardı. E, bu çok güçlenmedi ama hala bakıyoruz bazen uluslararası medyada buna benzer köşe yazıları zaman zaman çıkıyor. Ama bu çok fazla alıcı bulmuyor. Balkanlarda da şu anda alıcı bulmuyor. E, bir de tabii Balkanların şu andaki en büyük sorunu iş. İşsizlik, yani altyapı sorunları var, dolayısıyla oraya yatırım gitmiyor, ülkelerde yolsuzluklar var. Ülkeler uluslararası sermayeyi çekmeye çalışıyorlar. Şimdi uluslararası sermaye olarak son yıllarda oraya Körfez ülkelerinden, Çin'den ve Azerbaycan gibi, yani daha önce oralarda olmayan ülkelerden de yatırımlar geliyor. Avrupa Birliği bundan da endişe ediyordu. Yani burada çünkü Avrupa ülkelerinin çok ciddi yatırımlar var, yatırımları var. Yeni rekabetler doğar. Ee, gelecekte burayı Avrupa'ya daha zor entegre ederiz gibi de bir düşünce gelişti. Bu düşüncenin merkezi de yine Almanya'ydı. Merkel orada da bir inisiyatif aldı. Balkan ülkelerini şimdi topluyorlar. Yıllık e, toplantılar yapılıyor. Berlin süreci deniyor bunu, buna. Yani Avrupa Birliği reformlarının hızlandırılması, e, Balkanlara şu mesajın verilmesi. Biz sizi unutmadık. Sizin buraya girmesi için biz de çaba göstereceğiz. Siz de e, çabalarınızı devam ettirin şeklinde Avrupa Birliği bir yandan oraya mesaj gönderiyor. Ama Balkan ülkeleri de şunun farkında ki Avrupa Birliği şu anda Balkanları önceliği öncelik olarak görmüyor. Onun için onlar da her türlü e, siyasi, ekonomik ilişkilerini diğer aktörlerle artırmak istiyorlar. Türkiye hem coğrafi yakınlık konusunda hem ekonomik gücü konusunda e, bütün Balkan ülkelerinin ilgisini çeken bir, e, bir aktör. Yani burada Türkiye ideolojik olarak, etnik olarak ya da tarihsel olarak çok uzakta duran topluluklar dahi ve onların siyasi temsilcileri bile zaman zaman açıklamalar yapıyorlar. Diyorlar ki Türkiye gelsin buraya, özellikle yatırımcı olarak gelsin. Ha, biz diyorlar neo Osmanlıcılığa falan karşıyız ama her zaman Türk iş adamlarını burada destekleyeceğiz diyorlar. O yüzden bu dönem Türkiye için aslında altın bir fırsat. Çevresindeki önemli bir coğrafya ve kriz potansiyeli olan bir coğrafya Balkanlar. Yani her şey mükemmel gitmiyor şu anda. Her an bir kriz çıkabilir. Bu konuda da bazen kıvılcımlar görüyoruz. Orada karşılıklı bağımlılık ve Türkiye ile bağımlılık konusunda Türkiye şu anda çok önemli adımlar atabilir.
Anladım.
Ee, Şimdi strateji kuramıyoruz diyoruz Orta Doğu'da ama Balkanlarda belki on yıllık, yirmi yıllık stratejiler kurabiliriz.
Mehmet Bey.